Merhaba dostlarım, bugün Bloxseed'de tam üç yüz kişiye random meyve açtıracağım. Aralarından en güzel meyveyi çıkartan dostumuza da bir tane Kitsune, bir tane de Yeti vereceğim. Eğer bu videoya rekor bir like sayısı atarsanız tam beş yüz kişiye açtıracağım. Ödülümüz üç Kitsune mi olur, bir tane Dragon mu olur onu bilmiyorum. Ve telefondakiler de hype basmayı unutmazlarsa çok sevinirim diyerek üç yüz kişinin arasında ben de olduğum için bir tane meyveyi açıyorum ve sen çıkarttım. Fena değil. Bakalım iki yüz doksan dokuz kişi nasıl meyve çıkartacak? Evet, sunucuya yavaş yavaş insanlar gelmeye başladı. Warwick, Onur'dan Angel'a bir sürü kişi geldi bile. Warwick Smoke çıkarttı. Onur Spike çıkarttı. Angel'ını çıkartıyorsun. Tamam, Ay çıkartmış o da. Ah be hocam. Ulan şimdiden beş kişi açtı bile. <laughs> Arkadaşlar birazcık sakin olun lütfen. Biri Dark, biri <laughs> Spring. Arkadaşlar bir dakika bir dakika, benim birazcık saymam gerekiyor ama üç yüz kişiye nasıl açtıracağız? Sakin olun, sakin olun. Biri de Rubber çıkarmış. Allah, arada meyveyi çıkartıyorlar, bana göstermeden direkt atıyorlar. Sen ne çıkartmışsın hocam? Spike. Biri daha Spring çıkartmış. Hayırlı olsun dostum. Eee on on beş kişi meyve açtı. Hani nerede abi? Bu da falan yok mu hiç birinizde bile? Üstüm meyve doldu oğlum, ne yapıyorsunuz siz? <laughs> üç yüz kişi var ya, envanterim komple meyveyle dolduracak galiba. Bu arkadaşımız da magma çıkartmış. Hadi arkadaşlar, hadi güveniyorum size. Bu videoda bir kişi dragon çıkartacak. Dragon'u bırakın, Kitsune bile olur bence. Bir dostumuz Eagle, diğeri Diamond, biri de Pain çıkartmış. <laughs> O bir arkadaşımız da portal çıkarttı. Hayırlı uğurlu olsun. Ama üç yüz kişi lan oğlum niye taktı ya? Aha. Meyveyi çalmaya çalıştı. Terbiyesiz pislik seni. Evet, biri daha Pain çıkartmış. Perm var zaten. Eyvallah dostum, eyvallah cansın. Abi adamlara bak ya. Permi var diye portalı direkt bana attı sağ olsun. Bir dostumuz daha Pain attı. Hop, nereye gidiyorsun hocam? Eyvallah, teşekkür ederim. Biri roket attı. <laughs> Ne oluyor abi, ne yapıyorsunuz siz? Evet, bu arkadaşımız da attı. Oğlum çıkarttığınız meyveleri bana niye atıyorsunuz? Atmanıza gerek yok lan. Oha Çağrı, ne çıkarttın lan? Bu da mı çıkarttın? Tamamdır. Bu da ile portal şu anlık en iyi meyvemiz. Ama şu anlık sıraya girmeleri için minimum mythical çıkartmaları gerekiyor dediğim gibi. üç yüz kişi her türlü mythical çıkartır zaten. Videoya devam etmeden önce sponsorumuz hesap nokta com nokta tr üzerinden Robux'larınızı güvenilir, hızlı ve uygun fiyatlardan satın alabilirsiniz. Sadece Robux değil, Valorant V P gibi farklı farklı oyunlarda da satın alım yapabiliyorsunuz. Ayrıca sitenin çekilişler bölümünden çekilişlere tek tıkla da katılabiliyorsunuz. Videonun açıklamasına eklediğim linkten veya yorumlara sabitlediğim linkten siteye kayıt olarak bana destek olabilirsiniz. Hesap nokta com nokta tr'ye teşekkür ederek videoya devam ediyorum. Evet, bir dostumuz daha rubber çıkarttı. Ne güzelmiş o abicim. Herkes de rubber çıkartıyor. Evet, bir arkadaşımız spike çıkartmış. Oğlum bana gösterin. En azından açtığınız meyvelere. Hemen geçmeyin. Birisi de bomb çıkartmış. Yine bir tane daha roket. Ah be dostum. Bir dostumuz da eagle çıkartmış. Hayırlı olsun dostum. Kaçıncı eagle La bu ikinci Eagle. Oo güzel. Bir dostumuza dart çıkartmış. Abicim biraz sakin olur musunuz? Nefes alın biraz. Evet yine light'lar, dark'lar, mark'lar havada uçuyor. Maşallah hocam maşallah. Ne yapıyorsunuz siz? Envanterimi meyveyle doldurdunuz bile şimdiden. üç yüz kişiye meyve açtırmak o kadar da kolay değil. O yüzden emeğimin karşılığı olarak bir like atarsanız sevinirim. Fark ettiyseniz çok fazla luck kodu kullanan yok artık. En sonki videomdan galiba akıllanmışlar. Bir dostumuz da Blade çıkartmış. Blade çıkartan sekiz yüz seksen bir level. Hiç yoktan iyidir abi. Human'da oha lan tak diye niye atıyorsun? Niye atıyorsun oğlum herkes önünde? Tamam şu anlık birincimiz Venom çıkartan çünkü ilk mythical meyvemiz. Hayırlı olsun Humancığım. Arkadaşlar gerek yok yazdı zaten geri atmama. Her neyse bir dostumuz da Ghost çıkartmış. Eyvallah. Bir dostumuz da portal çıkarttı. Hayırlı olsun dostum, hayırlı olsun ama maalesef ki etkinlikten bir şey kazanamadın. En azından portal aldın yani, hiç yoktan iyidir bence. Bir dostumuz da smoke çıkartmış. Sen ne yaptın hocam? Nokta nokta nokta. Ah be, Spike mı? Spike lan Spino ya. Emre ne diyorsun? Abicim adama diyorum ki story chat, adam bana atıyor. Bana niye attın? <laughs> Biri de Spike atıyor arkada. Biraz sakin olun. Biri Gravity mi çıkarttı yoksa? Ne diyorsun? Hocam kafaya geçmekle onu hemen bir teyit edeceğiz. Senin olsun. Oo krala bak ya. Senin olsun dedi, portal verdi bir tane. Bu arada burada aldığım meyveleri YouTube'da falan çekiliş yaparım. O yüzden abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Genelde canlı yayında yapıyorum bu çekilişleri. Tamamdır. Şimdi Gravity'li arkadaşı bir V'nin içine alacağız. Test edeceğiz. Bakalım gerçekten çıkartmış mı? Neredesin dostum? Gel bakalım buraya. İnşallah gerçekten çıkartmışsındır hocam. Şu anlık atabilirsin. Bakayım bir arkadaşlar. Evet atmadı. Kolpacının tekiymiş. Böyle insanlardan gerçekten bıktım. Evet hala şu anlık güncelde en iyi meyve çıkartan Venom. Daha iki yüz küsür kişi var yani. İnşallah daha iyisini çıkartırlar. Bir dostumuz da Love çıkartmış. Oo günün ilk Love'u. Hayırlı olsun dostum. Evet Lord kardeşim de roket çıkartmış. Abi şu tipe bak ya. Her gördüğümde bana da mutluluk katıyor vallahi roket. Bir tane daha rubber'ımız geldi. Güzel abi. Bir tane daha Spike. Günün ellinci Spike herhalde dostum. Bu ne böyle? Alperen dostum da bir tane bomb çıkartmış. Portal falan artık bizi kesmiyor. Kötüsüne yeti falan çıkartın. Baba arkadaşımız roket çıkartmış. Güzel meyve çıkartın diyorum. Roket çıkartıyorsunuz abi. Olmaz ama bak böyle. Biri daha rubber çıkarttı. Aha Luffy ne çıkartmış? Bu da bu abi öyle. Aynen öyle. Hayırlı olsun Luffy'ciğim ama kazananlarımızın arasında yoksun maalesef ki. Daha iyi meyveler çıkartmanız gerekiyor arkadaşlar. Daha iyi. Biri bankayı Zangetsu yapıyor. Bakalım ne çıkartacak dostum. Arada seni seçebilir miyim bilmiyorum ama bakayım bir. Spring. <laughs> Luck kodları işe yaramıyor bak Falkancığım. Yapma bir daha. Biri de Venom çıkartmış. Ama şey hocam Venom çıkartan var. Venom çıkartan olduğu için hocam onu store'a koyabilirsin. O ne oğlum, sağa sola meyve atıyor bunlar bir de ya. Sakin olun biraz dostlarım. Oha biri rubber çıkartmış. Ayberk'cim hayırlı olsun ama maalesef.
Oğlum niye atıyorsun lan yere? Oo, Ömer'e bak. Dolandırıcı pislik. Adamın meyvesini çaldı lan. Hocam sen niye sap gibi meyveni ortaya atıyorsun? Venom'un üstü çıkartması gerekiyor bir de yani. Ona rağmen meyvesini yere attı adam. Diye diyor olabilir bana arkadaşlar. Neyse sağlık olsun. Eee hocam Zangetsu yazdın, yine smoke çıkarttın. Bu dostumuz da smoke çıkarmış. Biri de spike çıkartmış. Galiba şu anlık yüz kişiye çok yakınız. Vallahi sayamıyorum dostlarım. Çünkü sürekli açıp çıkıyorlar. Bana göstermiyorlar bile. <laughs> Baksanıza şunlara. <laughs> Biri diamond, biri de spike çıkartmış. Hayırlı olsun dostum. Var mı daha meyve çıkartan? Bakayım bir şöyle uzaktan. Galiba yok. Oha, biri bu da çıkarttı. Hayırlı olsun hocam ama onu bana atma. Atma sakın. Ne yapayım bunu diyor. Abi artık insanlar bile anlamış durumda. Ne yapayım diyor bu pis meyveye. <laughs> Evet, bu dostumuz da spike çıkartmış. Smoke, oğlum ne yapıyorsun sen? Kaç tane meyve var lan bu adamda? Üst üste nasıl meyve açtın sen? Oha bir dakika bir dakika. Oha mamut çıkartmış biri. Sakın atma dostum burada. Yoksa onu dızlarlar arada, haberin olsun. Abicim adama eli gel diyorum, bana burada atıyor ya. Niye atıyorsun oğlum? Evet, burada birkaç kişi daha meyve açtı. Totalde galiba yüz kişi geçmişizdir diye düşünüyorum. Geriye kaldı diyebiliriz ki iki yüz kişi. Hadi bakalım. Evet, biri split çıkartmış, sonra store'una atmış. Allah Allah hocam, ben de store'umdan küsüne çıkartayım. Store'uma geri koyayım. Çıkartmış gibi yapayım. Tek akıllı sen misin be dostum? Adam beni nasıl dolandırmaya çalışıyor bir de. Şaka gibiler. Evet, Utku Baba Pro. Baba Pro'luğun burada sökmedi galiba spin çıkarttığına göre. Çatı dostumuz da bir tane Rumble çıkartmış. Bugünün ikinci Rumble'ı galiba ama dostum sakın yere atma. Kime Phoenix çıktı hocam? Göster bakayım bir. Evet arkadaşlar harbiden Phoenix çıkartmış. Ama bir bakalım ne oldu hocam? Kazanamadın. Phoenix'in üstünü çıkartman gerekiyor. Bu arkadaşımız da Phoenix'i hediye etti bana. Johnson hocam. Johnson da kendini mi doyursan ilk önce? Kemik kalmışsın da hocam. Bu ne böyle? Et bile yok adamın vücudunda. Bu dostumuz da Flame çıkartmış. Maşallah abi maşallah maşallah. Böyle meyve açmaya devam edin. Bir dostumuz da Ghost çıkartmış. Hadi güzel meyveler bekliyorum sizden. Kesinlikle güzel şeyler çıkartın. Dragon çıkartsın ya. Ben hiç Dragon çıkartan görmedim. Ben de Dragon çıkartamadım hiç. İnşallah o günleri görürüz. Efe dostumuz Smoke çıkartmış. Güzel meyve çıkartan kimse yok. Ben ne anladım bu işten? Bu arkadaşımız da Flame çıkartmış. Ah be. Et bir dostumuz da bomb çıkartmış. Abi beş dakikadır meyve açıp çıkıyorlar ama güzel meyve çıkartan yok. Hadi abi hadi hadi hadi. Güveniyorum ben size ya. Şöyle bir Dragon çıkartın da. Jules abi güzel Fred lütfen ve Smoke çıkarttı. Hayırlı olsun. Bu ne abi, Jules bugün bedava Buda falan mı dağıtıyor acaba? Sorması ayıp. Niye herkes Buda çıkartıp duruyor? Oha oğlum adam Buda'yı yedi lan direkt. Afiyet bal şeker olsun dostum. Unal dostum da bir tane bomb çıkartmış. Ah be Unal'cığım. İnşallah diğer meyve açtığında Dragon çıkar. Neden? Ah be dostum. Bu yakışıklı beyefendi Spike. Bu yakışıklı dostum da Dog çıkartmış. Oha bekle hocam. Oo harbi çıkartmış lan. Öyle öyle be dostum sana. Tamam şimdi story'ni atabilirsin işte. Hemen adını alıyorum. Evet şu anlık güncel olarak en güzel meyvemiz Doğuk. İnşallah geçen olur abi Doğuk. Çünkü otuz milyon volümü ne yani. Daha üstteki meyveler var. Dostumuz da Ice çıkartmış. Helal dostum helal helal. Pes etmek yok. Para kasıp meyve açmaya devam. Eninde sonunda güzel bir meyve çıkartacaksın. Güveniyorum sana. Aha bu ne? Günün ilk sondu. Hayırlı olsun dostum. İlk kez son çıkartan görüyorum bu Videonun içerisinde. Abi al senin olsun. Adam bir de bana verdi lan. Eyvallah dostum. Envanterimdeki meyvelere bak. Aa, kaç tane meyve var abi. Aha, biri daha doğuk çıkarttı. Hayırlı olsun dostum. Ama maalesef ki başkası doğuk çıkarttığı için seninkini alamıyoruz. Kusura bakma. Şu anki yeni sistemimiz böyle bu arada. İki kişi aynı anda doğuk çıkartırsa diğerinkini almıyoruz. Eğer doğuk çıkartan arkadaşımız burada değilse en son neydi? Mamut'tu galiba. Mamut çıkartanı vereceğiz. Mamut da burada yoksa gideceğiz Venom'u çıkartanı vereceğiz. Öyle öyle devam edeceğiz. Biri daha bu da çıkartmış. Ice çıkartan var. Spike çıkartan var. Bomb çıkartan var. Abi biraz sakin olur musunuz lütfen? Videonun ikinci doğu geldi. Bakalım doğunun üstüne çıkartan olacak mı? Atma ama dostum bana onu. Maalesef ki bu dayla kazanamıyorsun. Ya videonun amacı galiba şey olacak. Bütün meyveleri topladım diye bir video çekmeye gidecek arkadaşlar. Yeni bir video çekebilirim öyle. <laughs> Hunter dostumuz da Creation çıkartmış. Hayırlı olsun dostum. Bu dostumuz da Star meyvesi çıkartmış. Ben buna bundan sonra Star diyeceğim bu arada. Light Might değil bunun adı, Star meyvesi. Evet yakışıklı beyefendi, size galiba meyve vermedi Zioles. Biri de Eagle çıkarttı. Eagle niye o kadar küçük abi? Şunu birazcık büyütsünler ya. Harbiden baksanıza normal meyvelere göre baya küçük gözüküyor. Biri de sen çıkartmış. Hayırlı olsun dostum. Merhaba Emre abi. Merhaba dostum. Aa, bir tane daha magma buldum yerde. Bir dakika lan, ne oluyor? Abi biri daha bu da çıkarttı. Biri de Phoenix çıkartmış. İyi. İkisi de Legendary bu arada. Hiç fena değil. Ve ben bir şey anlayamadım. Bu videoda niye bu kadar kişi bu da çıkarttı? Adam bir de yeniymiş. Ice kullanıyormuş. Abi ciddi ciddi adam daha on level kasmış. Bu da çıkartmış. Hayırlı olsun. Oğlum. <gasps> Lan öyle atılır mı? Abi adam bana attı bu da tak diye ya. Deli misin lan sen? Gel gel al şunu al. Evet arkadaşım meyvesini verdiğimize göre. Oha, biri Pain çıkartmış. Biri de Spike çıkartmış. Biri Flame çıkartmış. Ne yapıyorsunuz hocam? Ne yapıyorsunuz? Sakin olun. Abi sonra V K yardım eder misin? Hay başımıza iş aldık. Bakarız dostum, bakarız. Vallahi ismini hatırlayabilirsem belki yardımcı olabilirim. Söz vermeyeyim ama. Evet bu dostumuz da sen çıkarttı. Artık birazcık hızlandıralım bence. Çünkü bayağı uzar bu video arkadaşlar. Güzel meyve çıkartanları böyle bir hesaplarız, gösteririz. Hadi arkadaşlar hızlı mod açıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Meyveleri gösterebilirsiniz birazcık. Evet meyve açmaya dostlarımız devam ediyor. Hala açıyoruz ama güzel meyve çıkartamadık. Tam beş on dakikadır valla hiçbir güzel meyve çıkmıyor. Oha meyve geldi sunucuya. Meyve almam yok mu? Bence bir var. Meyvemiz şu ağacın yakınlarında galiba. Ulan en son meyve açıyorduk. Ne yapıyoruz abi biz burada? Bu ne? Spike. Abi envanterimde kaç? sekiz tane Spike oldu. Yok artık ya. Açmaya devam dostlarım güzel bir meyve çıkartana kadar. Yoksa vallahi direkt ödülümüzü doğuk çıkartan dostumuza vereceğim. Abi oha diyor, Venom çıkartıyor Mert kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun ama maalesef ki Venom çıkartan olduğu için seni eliyoruz. Sonrakilerde daha iyi meyve çıkartırsın be dostum. Venom bile iyidir. Ben çıkartamıyorum aylardır güzel bir meyve. Büyük ihtimal şu anlık bu videoyu izleyen çoğu kişi de öyle. Ne zaman çıkarttınız en güzel meyvenizi? Yani ben dediğim gibi bir ay falan oldu. O da bu da falandır herhalde. <laughs> Aha Biri de Quake çıkartmış. Quake çıkartan yoktu bu arada. Hatta elime ilk kez geliyor. Hocam hayırlı uğurlu olsun. Bence bu bile başarı. Eyvallah. Oha bir tane daha Rumble geldi. Ve yanında bir tane Smoke. <laughs> Güzel güzel. Günün galiba üçüncü Rumble'ı falan. Ama bana atma dostum lütfen. Oha biri de Creation çıkarttı. Hayırlı olsun dostum ama atma bana. Hayır atacak gibi. Hocam niye attın? Tamam arkadaş da varmış o zaman. Bir tane daha Creation'ımız oldu ekstradan. Meyve açılımlarına devam ediyoruz. iki yüz kişi falan olur diye düşünüyorum yakınlarda. Şöyle bir yüz yirmi kişi falan kalmıştır. Onu da galiba yarım saatte falan bitiririz. İnşallah Doğuk üstü çıkartan olur abi. Doğuk üstü de çıkartın ya bir zahmet. Ulan üç yüz kişiyiz. üç yüz. Bakın üç yüz kişinin arasından çıkartan olur herhalde ya. Evet yine kötü meyveler çıkartmaya devam ediyoruz. Arkadaşların ikisi birden flame çıkartmış bir de. Ne yapıyorsunuz abicim? Siz niye hep böyle çiftler çiftler çıkartıyorsunuz meyveleri? Çiftler çiftler dragon da çıkartsanız ha. <laughs> Bir arkadaşımız daha soğun çıkarttı. Hocam yani şanslı hissediyor olabilirsin kendini ama kesinlikle değilsin. Çünkü bu videonun ikinci sondunu çıkartıyorsun. Hatta biri benim elimde bak. Ama işte bu arkadaşlar birazcık şanssız olabilir. Çünkü flame çıkarttılar. Biri de kontrol çıkartmış. Kontrol hiç fena değil ama abicim artık mythical'ların en kötüsü oldu. O yüzden onu store'una koyabilirsin. Daha iyi meyveler çıkartan oldu zaten. Oha bir dostumuz daha bu da çıkarttı. Oğlum bu niye yedi yüz levellere bu da çıkıyor lan? Eğer videoyu izleyip de yedi yüz level olan varsa gitsin meyve açsın abi, bu ne? yedi yüz level olan herkese bu da çıktı bugün. Kaçıncı bu da bu? onuncu bu da falan galiba. Hala lockouts'larının işe yaradığını düşünen bir arkadaşımız var burada. Böyle düşünürseniz ghost çıkartırsınız işte. Hiç çoktan iyidir be dostum en azından. yüz kişi falan kaldı lan son. Hadi güzel bir şey çıkartın. Aha biri daha creation çıkarttı. Maşallah hocam bayağı creation çıkıyor bu aralar. Abi Venom. Oha bir Venom daha geliyor. Abi başka mythical meyve mi yok oyunda? Bu arkadaşlarımız niye sürekli Venom çıkartıp duruyor? Mesela Shadow çıkartan hiç yok abi. Shadow çıkartın, ne bileyim Gravity çıkartın. Niye bunu çıkartıp duruyorsunuz? Neyse yine bu arkadaş da sayılmadı tabii ki. Çünkü daha güzel meyve çıkartan var. Lütfen biri doğuk üstü çıkarsın artık. Sinirlenmeye başladım. Şu anlık bu arada çok az kaldı. En iyi meyvemiz doğuk. Abi inşallah doğuk üstü çıkartan olur ya. Lan insanlardan meyve açmaz bu arada bu videoyu gördükten sonra. üç yüz kişi de doğuk üstü çıkartamıyorsa bir sorun vardır zaten. Aha biri daha bu da çıkartmış. Abi siz ne yapıyorsunuz? Sürekli nasıl bu da çıkartıyorsunuz ya? Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Bu videoda şanssız mıyız, şanslı mıyız? Gerçekten anlamıyorum. Sürekli birileri Eagle çıkartıp duruyor. dokuz tane Eagle'ım oldu. Oha abi bu ne böyle? Basit mi çıkıyor bu meyve? Nadir değil miydi ya birazcık da olsa bu? Evet yine kötü meyve çıkartmaya devam ediyoruz. Lütfen artık güzel meyve çıkartın. Aa biri mamut çıkartmış galiba. Oo hayırlı olsun dostum ama mamut çıkartan var. O yüzden seninki sayılamaz. Güzel, bir tane daha mythical meyve çıkarttık sonlara doğru. Hadi abi ya artık bir tane güzel meyve çıkartın. Bakın mamut çıkarttı. Mamutun üstü zaten bir doğuk sayılır be hocam. Doğuğun üstü çıkartın. Meyve sizin olsun. Küçüsüne artı yeti. Daha ne istiyorsunuz ya? Şansınıza güvenin. Gelin şu shop'tan bir şeyler satın alın. Ben güveniyorum size. Doğuk üstü çıkartacaksınız. Evet biri Gravity çıkartmış gibi mi yapıyor yoksa gerçekten Gravity mi çıkarttı? Hem bilemiyorum. Gerçekten çıkarttı mı dostum Gravity'yi? Çıkarttıysan çünkü kazanma ihtimali yüzde yüz gibi bir şey şu an. Gel bakayım buraya.
At bakalım dostum. Harbiden çıkartmış lan. Oy, sütlü kahve. Sendeki şans var ya. Kimse de yok abi. <laughs> Ulan üç yüz kişi neredeyse bitecekken adam Gravity çıkarttı. Tamamdır. Bakalım Gravity üstü çıkartan olacak mı? Eğer olmazsa az önceki Gravity çıkartan arkadaşı vereceğiz. Kitsune ve Yeti'ye. Oh be, içim rahatladı abi. En azından Doğu'nun üstü çıkartan oldu. Ama Gravity de yetmez ya. Kitsune de Yeti çıkartın abi lütfen. Birazcık daha bekleyeceğim. Sıkıntı yok. Zaten üç yüz kişiyi şu anlık rahat geçmişizdir. Birazcık daha meyve açtıracağım. Şu anlık bakınıyorum ama serverda güzel bir meyve çıkartan yok. üç yüz kişiyi tamamen bitirdik dostlarım. Belki daha fazla kişi de açmış olabilir. Valla inanın bilmiyorum. Birazcık daha hızlı oldu bu video. Ben de anlamadım nedenini. Hızlı hızlı geçtim valla. Şimdilik envanterim bu durumda. En son Gravity çıkartan bir arkadaşımız vardı. Ona arkadaşlık isteği atacağım. Eğer sunucuya girebilirse direkt olarak ödülünü vereceğim. Sonunda girdi adam ya. Tam böyle bir dakika geçtikten sonra doğa verecektim dostlarım ve sunucuya giriyor şu anlık. Eğer çıkmazsa Gravity'ye vereceğiz. Sonunda. Arkadaşın maalesef ki yeterli meyvesi olmadığı için ilk öncelikle Kitsune'yi sonra da Yeti'yi vereceğim. İnşallah trade'im bitmez arkadaşlar. beş hakkımız var çünkü. Bakayım bir. Tamamdır, iki hakkım daha var. Gel bakayım dostum buraya. Şöyle Yeti'sini de veriyorum. Yeti'yi alırken ama Gravity ve üstüne add yapması gerekiyor. Yoksa alamıyor maalesef ki. Ama alabiliyormuş, tamam. Creation'ı varmış arkadaşın. Güzel hocam. Evet, Yeti'yi de verdik. Şimdi envanterimizdeki bütün meyveleri dizme vakti. Hadi bakalım. Acaba dizdiğimiz zaman nasıl bir görüntü olacak? Evet dostlarım. Aslında ben meyveleri dizdim ama size göstermeyi unuttum. Ama ekranda şöyle birkaç tane S S var. O S S'lerden bakabilirsiniz nasıl gözüktüğünü meyvelerin. Son olarak da ben bir tane meyve açmak istiyorum. Ondan sonra videoyu burada sonlandırıyorum. Baya bastım ve Spider çıktı. Hiç fena değil abi. Hiç fena değil. Store'uma koydum. Evet. Videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.